Tık ilerlemiş oluyor arkadaşlar. yedi yüz tane kutumuz olacak klasikte. Sonra sekiz yüz, sonra dokuz yüz, sonra bin. Bu şekilde ilerleyecek. Yatıyor ya.
Vallahi kanka ben de zor ayaktayım ha. Sen bittin.
Herkesin işi var ha. Musab'ı da aradım, onda misafirleri varmış. Herkesin. Bakayım galeriye. Oo, galeride M yirmi dördün hediyesi var. Neymiş? on tane. Bak güzel, beğendim onu. Anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum. Bak. Elite Pass. O herhalde emülatörden yapılmıyor. Onu başka bir yerden bakacağız arkadaşlar. Puan mı? Aa, niye böyle oldu burası? Odaya memo mu eklendi?
Aynen.
Çıktı ha. Bu kıyafete bir veriyorum bu arada. Nasıl dört nokta altı ya? Kim yaptı bunu? Hiç memnun değilim. Kim dört nokta altı verebilir ki yani? Anlamadım. Bir dakika dur ya. Konuyu tartışacağım abi. Böyle bir şey olamaz. Ee, sezon kaçta geldi şey ya? Unicorn'a. Ama o zamanlar oylama yoktu değil mi? Sezon on sekizde mesela mesela heh, M yedi. M yedinin oylaması var mı? dört nokta sekiz vermişler. Yani M yedi kadar güzel bir şey miydi o? Kıyafet dört nokta yedi. Neden böyle yüksek ya? Oranlar. Ne alakası? Güzel değil ki bu.
Abi adamlar hızlıca onları oylamak için basıp basıp geçiyor. Beş hız verip geçiyorlar direkt.
Harbiden ha. Bak mesela şu kıyafet iyi. dört nokta, hepsi dört nokta yedi ha. Bak buna beş verebilirim. Sorun yok. Olur. Mesela bu. Buna da kesin. Abi <laughs> ya böyle saçmalık var. bin kişi e, neredeyse beş vermiş. beş, beş yıldız vermiş yani. Şu bu ne ya? Süsleme ya. Biraz bence istatistiksel konuşalım burada yani. Bu olmaz ki. Hocam, Mehmet hocam. Mehmet hocam uyudu mu?
Kanka şimdi taktım kulaklığı ya.
Heh. Oylama yapılmış hocam burada.
Nedir hocam?
Ee, çanta süslemesi dört nokta altı oy. Güzel bir kıyafet de dört nokta yedi oy mesela. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Normal mi?
Nerede yapılmış kanka?
Ee, galeride mesela tıklıyorsun ya herhangi bir yere. Orada silaha tıkladığında ya da bir kıyafete tıkladığında çıkıyor karşına hemen. Oylama çıkıyor.
Bakıyorum bir saniye.
Hmm. Kanka hepsinin puanı yüksek. Puanı düşük bir şey yok ki burada.
Hocam bu eee, bunun sebebi nedir sizce? Hani gerçekten bu bir gerçeğe, bir istatistiksel bir veriye dayanıyor mu?
Zannetmiyorum kanka ya. Öylesine doldurulmuş olabilir.
Neye dayanmıyordur?
Ee, Ersin hocam böyle şeylere neden takılıyorsunuz? Galerideki puanlama sizi neden bu kadar ilgilendiriyor veyahut da ne, sizin için ne kadar önemli? Bunu sorabilir miyim?
Ee, ya ben istatistiksel olarak ilerlemek istiyorum yani. Bu işin doğruluğuna ilerlemek istiyorum.
Ee, bazı istatistik
Sesin git.
ee, <laughs> hocam, hocam bazı istatistikler
Giden. Nasıl?
istatikler istatistik <laughs> ya
İstatik. <laughs> Tamam bir araya gidiyoruz. Araya gidiyoruz. Hocamız iyi değil arkadaşlar. Bir ara vereceğiz. beş dakika.
kanka uyuyordum ya. Vallahi uzanmış.
<laughs>
Şu an <laughs> kendime yeni geliyorum.
Hocamı çok yorduk. Yani ama teşekkür ederiz bu söyleşide bize katıldığınız için.
Ne demek ya kardeşim?
Ee, hocam oyunda da böyle takılmalar yaşamayız herhalde değil mi?
Oyunda yaşamayız herhalde. <laughs> Ya ben bugün altı saat yayın yaptım ya.
O en sevdiğim.
Kardeş yorgunuz. Saat on buçukta kalktım.
Ama harbi mi lan? Sen ve on buçuk. Bence yalan.
Aynen kanka. Vallahi on buçukta kalktım.
On buçuk. Ve sen.
Evet. Evet.
On buçukta kalktın ama yayına on ikide başladın ama değil mi?
Yayına on iki buçukta.
Buçukta. Ya iki saat sonra, uyandıktan iki saat sonra. Ne yaptın o iki saat?
Evet evet. iki saat kalktım. Bir kahve falan içtim. Sonra bir My Club girdim.
Evet.
Orada zaman çok hızlı geçmiş. Anlamadım bir anda.
<laughs>
<laughs>
My Club dedi arkadaşlar, bilmeyenler için P E S. Hala bir bağımlı kendisi.
Kardeşim herkesin keyif aldığı şeyler vardır bu hayatta. Ben de ondan keyif alıyorum şu an. Uzun saatler bilgisayar başındayız. Yayın yapıyoruz. P U B G Mobile oynuyoruz. Kafa dağıtmak için insanlar kendine bir aktivite buluyor ya. Ben de onu buldum mesela. Kafamı onda dağıtıyorum. Anlatabiliyor muyum?
Anlıyoruz hocam. Teşekkür ederiz.
Tabii.
Yani, yani e, yirmi dört saat kafa dağıtabilirsiniz orada günde.
Yok, yirmi dört saat fazla.
Arada yemek molası tabii. Tabii hocam haklısınız.
Yok, daha oturup da üç dört saat üst üste oynadığım bir vakit olmadı hiç.
Evet hocam.
En fazla üç dört üç dört maç.
Görmesem inanacağım hocam. Hocamız çok şakacı.
Hocam bir maç bir maç atıyorum, geliyorsun. Hadi başka bir şey aç.
<laughs> Hocamız yine şaka üstüne şaka.
Hocamız yine şov yapıyor. Ersin hocamız.
Kanka ortaya aldık mı? Bayağı bir atlayan vardı ha.
Hocam ben oradayım. Nasıl ya?
Atlayan vardı, arkamız dolu.
Oy, ne diyorsun? Buraya önü de dolu.
Hemen şuraya bir geçiş yaşanacak. Yunus'u alabiliyor muyuz?
Hadi bakalım.
Yunus'un sesi gelmiyor bu arada.
Hmm, Gitti. Eksi elli geliyor. Selim
Alabiliyor muyuz seni?
Şu an
Değil mi öyle mi?
yaklaşabiliyor musun Selim? Abi şu an alınabilirim.
benim silahım yok.
Geleceğim geleceğim.
Gelebiliyor musun Selim hızlıca?
Silah buldum, geliyorum.
Selim ufaktan bir ilerleyebiliyor muyuz?
Çatıya çıktı ya.
Çatı mı?
Ben geçiyorum.
Aynen.
Bekle Selim, çatıya çıkmış adam.
Geçirmem. Geçirmem, geçirmem, geçirmem.
Şu çatı bak şu çatı.
Tamam, çok hızlı görüyorum adamı. Görüyorum adamı. Çok hızlı Selim, hızlı gitmen lazım.
Abi vurabilirsen çok iyi olur. Beni vurabilir.
Seni vuramaz. Şu an geçmesi lazım sana.
Şu an gözükebiliyorum oraya.
Hemen üstündeki çatı mı yoksa
Ben geldim geldim.
Selim gösterme.
bir yana mı?
Yo bir şu karşı karşı.
Tamam.
Selim sis varsa öyle geç. Yoksa yanıma gelme.